Siverek Devlet Hastanesi Fizik Tedavi Ünitesi'nde tedavi olacak hastaların randevu süresini kısaltmak ve hastaların ağrılı durumunda uzun süre bekletmemek için akşam saat 16.00'dan gece saat 23.00 saatlerine kadar ek mesai hizmeti başladı.
Siverek Devlet Hastanesi Fiziksel Tıp ve Rehabilitasyon Hastalıkları Polikliniğinde boyun, sırt, kalça, diz, bacak ağrısı, el ve ayaklarda uyuşma gibi şikayetler ve kemik erimesi yönünden hastalar tedavi ediliyor.
Tedavi etmek için gayret etmekteyiz. Hastaları mümkün oldukça merkeze sevk etmiyoruz. Hem personellerimizin fazlalaşmasıyla hem de yönetimimizin desteğiyle akşam seanslarını açmış bulunmaktayız.
Felç geçirmiş, kas hastalığı, protez ameliyatı geçirmiş, kırık sonrası problemleri olan hastalar rehabilitasyon ünitesinde fizyoterapist tarafından rehabilitasyon programına alınıyor.
Görüyoruz. Hastalarımız ağırlı durumda uzun süre bekleyemedikleri için bizim için, hastanemiz için ve hastalarımız için gayet olumlu bir gelişme oldu.
Rehabilitasyon ünitesinde omuz çarkı, parmak merdiveni, denge tahtası, paralel bar ile aktif olarak çalışılıyor.
Burada bir doktor arkadaşımızla birlikte iki fizik tedavi uzmanı olarak çalışmaktayız. Ünitemizde hastalarımıza hizmet vermekteyiz. 5 tane fizyoterapistimiz, 2 tane de fizik tedavi teknikerimiz olmak üzere 7 tane de personelle birlikte çalışıyoruz. Burada A grubu dahil olmak üzere tüm hastalıkları tedavi etmek için gayret etmekteyiz. Hastaları mümkün oldukça merkeze sevk etmiyoruz. Hem personellerimizin fazlalaşmasıyla hem de yönetimimizin desteğiyle akşam seanslarını açmış bulunmaktayız. Akşam saat 4'ten gece saat 10-11 saatlerine kadar burada hastalarımızı tedaviye almaktayız. Hızlı bir şekilde hastalarımızın bekleme sürelerini kısaltmış bulunmaktayız. Tabii pozitif yansımaları görüyoruz. Hastalarımız ağırlı durumda uzun süre bekleyemedikleri için bizim için, hastanemiz için ve hastalarımız için gayet olumlu bir gelişme oldu. Cihazlarımız gayet iyi. Tabii yönetimimizin desteğiyle daha da olabildiğince Siverek için elimizden geldikçe daha iyi hizmet vermeye çalışacağız.